Hazine ve maliyeden sorumlu, ekonomiden sorumlu bakanımız. Ahmet Hakan sormuş arkadaşlar, bir verir misiniz ekrana? Ekonomi bilgisini sormuş. Şimdi bu ülkenin hazinesini yöneten bakanın verdiği yanıta bakalım sevgili arkadaşlar.
Yalnız şu da var. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Merkez Bankası kamunun değil ki. 5 tane aile.
O başka bir şeyden bahsediyorsunuz. <laughs> Peki.
<laughs> Bunu bir defa ya geliyor gelmekte olan şey o söyleyeyim.
Sonuçta bir model uygulayacaksınız yani.
<laughs> Sayın Cumhurbaşkanımızın gelip o kürsüye çıkışından hissediyorsunuz olacakları. Bir şeyler oluyor. Zaten büyük bir özgüvenle gelmiş. Yani lütfen iki kabine toplantısı sonrasındaki söylemlere bakın. Büyük bir özgüvenle gelmiş, inanmış.
Ama inanmış, evet.
Evet, buldum, buldum, buldum. Faiz arttırılmadan bu işlerin olacağını söyleyecek bir edayla geliyor. Büyük bir enerjiyle söylüyor ve biz bekliyoruz. Sözünün bitmesini. Sözü bitiyor. Anında telefonlara takır takır şeyler gelmeye başladı. Döviz fiyatları düşüyor.
Düşüyor.
Düşüyor. Yani o ya düşmesini bekliyoruz.
Siz bekliyor muydunuz yani bunun böyle bu kadar hızlı?
Ama bu kadar hızlı açıkçası ben şeylerdeyim böyle <laughs> falan yerimde duramıyorum. Kıpır kıpır.
<laughs> Ya ertesi günü bekleseydiniz falan.
Ha, hayır, ben şunu yaptım. Ya arkadaşlar biz bir şey yaptık mı? <laughs> Yok efendim. Lan nasıl? Harika. Muhteşem bir şey. Çünkü orada kurumlar yok.
Hayatınızın gecesini yaşadınız.
Hayatım 20 Aralık.
Nureddin Nebati tarihe geçen bir bakanımız. Gözlerinin içine bakın. Bakın gözlerinin içine. Bakın ne kadar mutlu olduğunu. Gözlerinin içindeki pırıltıyı görün. Ülkenin ekonomisinin nasıl iyi gittiğini göreceksiniz. Ne diyor? O gece hiç müdahale etmemişler arkadaşlar. Yerseniz. İş Bankası Genel Müdürü'nün söyledikleri ortada. Danışmanların ortada, söyledikleri ortada. Ama hiç müdahale etmemişler. Ve bir şey daha söylüyor. Ahmet Hakan soruyor. Verir misiniz ekrana arkadaşlar? O küçük bir bölüm vardı. Yazıyı siyah zeminli olan sevgili arkadaşlarım. Evet. Şimdi tüm kilit olay bu arkadaşlar. Ahmet Hakan soruyor. Ekonomiyle müktesebatınız nedir ekonomi alanında? Yani ne okudun, ne biliyorsun, hangi okulu okudun, hangi master yaptın? Ve yanıt veriyor. Varlıklı aileden geliyorum. Turizmi bilirim. Babamın oteli vardı. Akaryakıt işini de bilirim. Bir ülkenin Hazine ve Maliye Bakanlığı'na çok varlıklı bir aileden gelmesi, ne kadar varlıklı bir aileden <laughs> gelip gelmediği kocaman bir soru işareti. Turizm işini de biliyor, otelciliği biliyor ve bir de akaryakıt işini biliyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle benzin, mazot satışını biliyor. Ya <laughs> Turizm ve otelcilikten anlayan, varlıklı bir aileden gelen, akaryakıt işini de bilen bir bakanımız var. Allah kerim arkadaşlar. Allah kerim. İçişleri Bakanı ne diyordu? Allah yaptırıyor, Allah yaptırıyor, Allah yaptırıyor. Yürü kulum denilmiş. Allah Hazine ve Maliye Bakanı'nın başına bir bakan olarak akaryakıt işini bilen, otelcilik işini bilen birini atamış arkadaşlar. Siz şimdi ekonomiye güveneceksiniz. Bugün söyledikleri, <laughs> Amerikan Merkez Bankası ile ilgili söyledikleri ise dalga geçiliyor bir yan. Dalga geçiliyor. Bir tane tweet serisi atmıştım Amerikan Merkez Bankası ile ilgili olarak, verebilecek misiniz onu arkadaşlar? Amerikan Merkez Bankası'nın ne olduğuyla ilgili bakalım arkadaşlarımız verebilecekler mi bu sefer? Evet, Yavuz'un attığı peş peşe Amerikan Merkez Bankası'nın ne olduğuyla ilgili olarak bizim bakanımız 5 aileye ait dedi ya. Yavuz da bugün Gelecek Partisi'nin kurucular kurulu üyesi Yavuz peş peşe Yavuz Değirmenci tweetler attı. FED, Hazine Bakanı dün katıldığı programda ABD Maliye Bakanı 5 aile, Merkez Bankası 5 aileye aittir şeklinde bir ifade kullanınca aslında dünyanın en kurumsal para yönetim sistemini hafife aldığına şahit olduk. O halde bu konuyu detaya girmeden bazı hususlara değinmek gerekiyor. Tabii olay şu, bu bir efsane tabii. Dünyayı 5 kişilik bir aile yönetiyor ya arkadaşlar, tüm hikaye buradan başlıyor. Öncelikle ifade etmek gerekir ki FED 1913 yılında Federal Rezerv denilen yasayla kurulmuş ve dünyadaki merkez bankaları arasında nevi şahsına münhasır bir yapıya sahiptir. Temelde dual mandate, çifte zorunluluk denilen iki amacı vardır. Fiyat istikrarı ve istihdam. Ve FED arkadaşlar onun için de bağımsızdır ama aynı zamanda hükümetler tarafından başkanı atanıyor. Tekrar geçelim lütfen. Geçelim arkadaşlar. FED yapısı ve çalışma biçimine bakılınca iki temel unsur göze çarpar. Bir, desantralasyon sorumluluğun yerele dağıtımı ve iki, kamu özel sektör karışımıyla kararların oluşumu. Üç temel saç ayağı vardır. Güvenirler Kurulu ve 10 bölgesel FED Bankası var içerisinde. 2, 3, Açık Piyasa Komitesi var arkadaşlar. Devam edelim. FED aslında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası aksine 12 bölgeden bankadan ve 24 şubeden oluşmaktadır. Bu bankada 9 kişilik yönetimin 6'sı üye bankalar tarafından belirlenir. Böylece karar alma süreçlerinde bölgesel ve sektörel çeşitlilik sağlanır. Açık Piyasa Komitesi meşhur FED kararlarını alan komitedir. Burada 7 kişilik Güvernörler Kurulu doğal üyeler, New York Fed Başkanı daimi üye, diğer bölge Fed başkanlarının 4 kişi oy verebiliyor. Bir yıl dönüşümlü diğer 11 başkan katılımcı, tartışmacı oluyor. Bir tane daha olacak.
FED Güvernörler Kurulu 14 yıllığına seçilir ve bir daha görev alamaz. Boşalması halinde yerine üye seçilir. FED Başkanı ABD Başkanı tarafından seçilir ve Senato tarafından onaylanmak zorundadır. 4 yıllık seçilir ve yeniden aday gösterilir. FED özetle bağımsız bir kurumdur. Yani şimdi turizmden ve akaryakıt işinden ve otelcilikten anlayan bakanımız sokakta konuşulan efsane konuşuyor. Ya oraya gelirken bile bir eline bilgi notu alsa bilgiyi paylaşacak. Ama bu paylaşım sokakta tüm siyasi partiler için, toplumun büyük bir kesimi için böyle. Bu efsaneye inanılıyor. Dünyayı 5 kişilik aile yönetiyor efsanesine. Kısacası bizim bakanımız sevgili arkadaşlar, bizim bakanımız anladık akaryakıt işini biliyor. Otelcilikte de biliyor. Ama biz şunu biliyoruz. Bu bakanımızın mezun olduğu okul belli. Master yaptığı olay, tezi, yüksek lisansı şeyin üzerine, doçentlik tezi, doktora tezi AK Parti üzerine ve ekonomiyle ilgili bir tane tezi yok. Bir tane tezi yok. Bakan yardımcısı, ne zaman bakan yardımcısı? AK Parti milletvekili yapılmadıktan sonra. Çünkü AK Parti bir gelenek başlattı. Genellikle AK Parti milletvekili adayı göstermediği eski milletvekillerini bakan yardımcılarına dönüştürdü. Ve böylelikle bakanların aslında aşağıdan gelen uzmanlar tarafından oluşturulmuş bir bakanlık yardımcıları yerine, bakan yardımcıları yerine politik, siyasetten gelen yardımcılarla döşenildi ve bu yardımcılar da genellikle bizzat Erdoğan'ın kontrolünde olan Cumhurbaşkanı'nın da aslında bakanları da denetlediği isimler. Çifte denetim oluyor bu aynı zamanda. Böyle bir sistem kurdular.